Haydi bakalım, bismillah, hayırlı olsun.
Bu şekilde bir kompozisyon tasarladılar.
Zaten bugünün en kıymetli
Bölüm öğrencileriyle yaptığımız atölye dersinde bir kolaj çalışması.
Emeğinize sağlık.
Akademisyenlerimiz, hocalarımız ve çok kıymetli öğrencilerimiz. Öncelikle hepiniz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye adlı sempozyumumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünün hepimiz için bir yas günü olması hasebiyle de cümlelerime önce Pençe Kilit Harekatı'nda vefat eden on iki tane şehidimizi anmakla başlamak istiyorum. Allah hepsine rahmet eylesin. Tüm şehitlerimizin ve ailelerinin özellikle başları sağ olsun. Yaralanan askerlerimize de geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız bugünlerde bu sempozyumdan hedefimiz, arkadaşlarımızla konuştuğumuzda iki yüzüncü yılına, ikinci asrına daha sağlam adımlarla, daha kuvvetli ilerlemek için özellikle çocuklarımıza, gençlerimize vereceğimiz önemi bir de kendileriyle paylaşmak istedik. Bu sebeple emeği geçen arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Dünden bugüne mülki idarenin gelişimi, Cumhuriyetimizdeki önemi bu konuda bana düştü. Aslında mülki idare mesleği bin üç yüz bin dört yüz yıllara kadar gidebiliyoruz kıymetli arkadaşlarım. Hatta en bilinen tabiriyle son günlerde bazı dizilerde de sıkça kullanılıyor. Sancak Bey'i diye de ifade edebiliriz. Osmanlı'nın on yedinci on sekizinci yüzyıllarında Sancak Bey'i kavramına denk düşen bir meslek mensubuyuz. Tabii Osmanlı'da da günümüzde de mülki idarenin varlık sebebi merkezi yönetimin, merkez otoritesinin ülkenin her yanına eşit düzeyde ulaştırılabilmesi. Tabii bu hem merkezin hem de merkezden sunulacak hizmetlerin ülkenin her tarafına eşit sunulabilmesi E, maksadıyla geliştirilmiş yönetim tarzı.
yüz altmış sayılı kanun ile de artık biraz daha sanatsal boyutunda, yani resim, müzik ve plastik sanatları üzerinde yetenekli öğrencilerimizin sanat merkezlerindeki nasıl bir eğitim yapılıyor diye soracak olursanız, bilim sanat merkezindeki öğrencilerimizi üç ayrı kategoride öğrenci alınır.
Tabii bin dokuz yüz yirmi yirmi üç arasında genel çerçeveler çizilmişti belediyecilikle alakalı. Şimdi Osmanlı döneminde de bir mevzuat vardı, belediye mevzuatı, ama bunlar birazcık daha iyileştirilmiş hale getirildi. E, belediye yirmi üç ile otuz arasında, bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz arasında belediye gelirleriyle ilgili kanun çıkarıldı. E, tabii biliyorsunuz Ankara'nın başkent oluşu da var. Bu dönemde, kısa dönemde, yani bin dokuz yüz yirmi üç otuz yılları arasında Ankara başkent ilan edildi. Tabii bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz altmış yıllarında yeni belediye kanunu çıkarıldı. Belediyelerin yasal altyapısı daha da genişletildi. Yerel hizmetlerle ilgili özel şirketler de devletleştirildi. Türkiye'de otuz tane büyük şehir var. Ee, biz de Siverek ilçesi olarak Şanlıurfa Büyükşehir'e bağlı olan on üç ilçeden biriyiz. Geçmişten, yani Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin kuruluşundan itibaren her dönemde yeniliklerle, farklı kanun maddeleriyle e, değişimler ve dönüşümler oldu. Yani mevzuat değişiklikleri, yeni kanun tasarıları. Ben geçmişten bu yöne e, dönersek belki vaktim yetmeyebilir. E, sağlıklı kullanmak istiyorum. Ama e, tabii bin, e, Cumhuriyet'in ilanından önce bin sekiz yüz yetmiş yedide e, Vilayet Belediye Kanunu çerçevesi vardı. Tabii bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda Vilayet Şurası adıyla bir meclis öngörülmüş. bin dokuz yüz yirmi ikide kabul edilen bir e, yasayla da belediye başkanının belediye meclisi içerisinden seçilmesi hüküm altına alınmış. Geçmişten bu yana belediyecilik anlayışında evet kanun maddeleri çıktı, farklı, farklılaşmalar yaşandı, belediyecilik hizmet alanları genişledi. Ama bunun yanında gönül belediyeciliği dediğimiz böyle tokalaşmanın yanında yürekten yüreğe yakınlaştığımız bir belediyecilik anlayışını da biz savunuyoruz, istiyoruz ve bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu sebepledir ki her anımızda tüm gençlerimizle birlikte hizmet alanımızın dışında da elimizden geldiğince belediyecilik anlayışımızda tüm öğrencilerimizin, tüm vatandaşlarımızın, hele ki eğitim camiasının her zaman yanında olmaya hazırız.
Bu şuurlu, bu akıllı kızımın da anne babasını canı gönülden tebrik ediyorum. Öğretmen.